Gene G T A oynuyoruz çerçi oyunda. Her zaman gibi. Ne oldu ya bana kolum? Allah'ım yarabbim, şu arabayı da doğru, doğru düzgün kullanamıyorum. Yani arkadaşlar beni hiçbir şey görmüyorum hatta. Siz böyle bir e, G T A yüklemek istemezsiniz kesin. Böyle giderse. Ya anne her oyunumda da geliyorsun ya.
Benim canımı sıkma, bırak.
Hani bak kafa topunu da çekeceğim, ondan sonra bilmem ne oldu, bilmem şu oldu, bilmem virüs girecek diyeceksin ya. Video yükleyeceğim. YouTube'a mı bir virüs girer? Allah Allah. Anam. Ödüm patladı. Ulan saçım kaşındı. Oynamayı bırakayım da saçım kaşındı. Neyse. Ulan arabayı kırıyorum. Neyse arkadaşlar böyle gidelim. Çok hızlı gidelim. Ama hiç hızlı gitmiyor ya bu araçta. Ya her oynayışımda geliyorsunuz hakikaten. Ne oldu? Yani bir kere de bölmediğimiz video yok. Zaten tüm videolara bakacağım. Yani hiç hemen diyorsunuz ama öğrendim artık yüklemeyi. Ne güzel. Parti yapıyorum. Yahu biz nereye geldik? La biz neredeyiz? Allah Allah. Oğlum çık lan şuradan. Bölmediğimiz, bölmediğiniz video kalmadı gerçekten. Kalsa söyleyin. Lan çık bir şuradan ya. Sen uğraştırma beni bari araç. Lan neyse boş boş yerine çıkmışım zaten.
Buradan çukura gireyim.
Allah'ım yarabbim, bölmediğiniz video yok ya. Hakikaten diyorum. Tamam baba, özür dilerim. Kaba davranabilirim ama şurada video çekiyoruz bari. iki üç dakika e, e, ay iki üç dakika bir rahat bırakın. Ha zaten burada biteceği belli bu videonun. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Hadi. Görüşürüz. sekizinci videonun sonu. Aha.